Tüm cisimler elektrikle yüklenebilir mi? Şimdiki deneyimizde bu soruyu cevaplandıracağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler: lastik eldivenler, alüminyum kağıt, yünlü kumaş, makas, naylon iplik, demir çubuk, plastik çubuk, 3 ayak, 2 adet destek çubuğu, 1 adet bağlama parçası ve 1 adet tutturucu. Evet, destek çubuğu 3 ayağa taktık. Diğer destek çubuğu da bağlama parçasıyla bu şekilde destek çubukları L şeklinde birbirine geçirdik ve deney düzeneğini oluşturduk. Şimdi alüminyum folyoyu şöyle ikiye katlayalım ve elimizle yumalım. Top haline getirmemiz amaç burada. Top şekline getirdik bu şekilde. Evet. Şimdi naylon iplikten biraz keselim ve ucuna şöyle ucuna bir ilmek atalım, bağlayalım. Evet, ilmeği o tutturucuya tutturduk. Ucunu biraz daha kısaltabiliriz. Ve şuradaki fazla ipi de keselim. Evet. Şimdi bu topu naylon ipin diğer ucuna geçireceğiz. Şöyle yumuk kısımdan biraz açıyorum. Ve ipin içindeyken sıkıştıracağım. Evet. Şu anda ipin ucunda top var. Fazlalık kısmını ipin de kesiyorum yeniden. Evet. Şu anda artık alüminyum folyo bizim elektroskopun topuzu gibi iletken bir topuz oluştu. Buna elektrik sarkacı adı veririz. Şimdi ebonit çubuğu yünlü kumaşa sürterek ebonit çubuğun elektrikle yüklenmesini sağlayacağım. Ebonit çubuk yünlü kumaşta elektrikle yüklendiğinde çıtır çıtır sesler çıkıyor. Oradan yüklendiğini anlayabiliyorum. Şimdi yaklaştırıyorum alüminyum. Evet, topa yaklaştırdığımda topu çekiyor ve dokunduğu için de birbirlerini itiyorlar.
Evet. Yeniden yapalım bunu. Önce alüminyum topu elimle dokunarak yüksüz hale getireyim yeniden. Ve ebonit çubuğu yükleyelim. Evet, yaklaştırıyorum ve alüminyum topu çektiğini görüyoruz ebonit çubuğun. Dokunduğumda da birbirlerini itiyorlar, görüyorsunuz. Evet, çünkü dokunduğumda her ikisi de aynı yük elektrikle yüklü oldular ve bu nedenle de birbirlerini ittiler. Şimdi yeniden tutuyorum ve böylece yeniden yükünü boşaltmış oluyorum alüminyum topun. Bu sefer demir çubuğu yünlü kumaşa sürteceğim. Bakalım demir çubuk alüminyum topta bir harekete neden olacak mı? Evet, yaklaştırıyorum ve alüminyum topun herhangi bir hareket etmediğini, yani demir çubuktan etkilenmediğini görebiliyoruz şu anda. Bir kere daha deneyeyim. Evet, yaklaştırdığımda alüminyum top herhangi bir hareket etmiyor. Evet. Peki şimdi aynı işlemi bir de eldivenle deneyelim. Elime eldiven giyiniyorum. Eldiven, tek bir elime eldiven giymem yeterli. Yani demiri tuttuğum elime eldiven giymek yeterli. Bakalım demir çubuk elimde eldiven varken etki edecek mi? Evet, demir çubuğu yaklaştırıyorum sarkaca ve demir çubuğun sarkacı çektiğini görebiliyoruz. Evet, artık demir çubuk elektrikle yüklendiği için sarkacı kendisine doğru çekiyor. Evet, bu işlemi yeniden yapalım. Evet, yüklediğimiz demir çubuğu şimdi sarkaca yaklaştırıyorum ve sarkacın topunu hareket ettirdiğini görebiliyoruz. Evet, bu deneyde ne gördük? Demir çubuğu çıplak elle elektrikle yüklediğimde topuzu hareket ettirmedi. Yani elektrik sarkacını hareket ettirmedi, herhangi bir kuvvet uygulamadı. Oysa ebonit çubuğu aynı işlemi yaptığımda, yani çıplak elle elektrikle yüklediğimde ebonit çubuk elektrik sarkacını hareket ettirdi. O halde ebonit çubuk yüklüydü ama çıplak elle tuttuğum demir çubuk yüklü değildi.
Evet, bunun nedeni ne olabilir? Bunun nedeni iki madde arasındaki farktan kaynaklanabilir. Biri demir, biri plastik. Demir iletken bir maddedir, plastik ise yalıtkan bir maddedir. O halde yüklü olan demir çubuğu çıplak elle tuttuğumda vücudum da iletken olduğu için oradaki yük vücudumdan aktı ve demir bir nevi vücudum demiri toprakladı, yüksüz hale getirdi. Yüksüz oldu ve dolayısıyla da sarkaca hiçbir etki etmedi. Oysa ebonit çubuk yalıtkan olduğu için fazla yük üzerinde kalabildi ve sarkacı hareket ettirdi. Vücudum onu topraklayamadı, nötr hale getiremedi. Evet, bu deneyde her cismin elektrikle yüklenmediğini görmüş olduk.